Merhaba sevgili akrep burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım bu hafta kartlarımız sizlere neler söyleyecek sevgili canlar. Evet. Sevgili akrepler, tamamlandım diyeceğim. Tamam, istediklerimi, hedefimi, planımı yaptım. Artık tohumumu ektim, gelişmesini bekliyorum moduyla başlamışsın bir haftaya. Aşk hayatınla ilgili güzellikler seni bulacak. Evliysen ilişkinde bazı çatlaklar, çalkantılar olmuş olabilir. Bunları düzene koyacaksın. Ve artık sen kendinin, varoluşunun, neden bunları yapıyorum, ben ne yapmam lazım, ne istediğinden emin olarak bir haftaya başlamışsın. Ama yorgunsun. Neden? Çünkü bir kaç işi belki bir anda düşündün. Belki birkaç planı yaptın. Belki birkaç planı, belki birkaç işi aynı anda yapmaya çalıştın. Bu da seni çok yormuş. Belki bocaladın. Şimdi olasılıkları iyi değerlendir. Hangisi daha çok etkin olacaksa özüne, kaynağına inerek bu konuda kararını vermen senin için en harikası. Ama kendini o kadar çok işe vermişsin ki sosyal hayat ve kendine vakit ayırma, hep kendinden kendinden başladım, hep kendileri çok söyledim. Ruhunu baskılama, biraz özgür bırak, biraz relax ol, kendine de zaman ayır. Bu senin için çok olumlu olacak. Yolculuklar gündeme gelebilir, yolcunuz gelebilir. Bir projeye başlamışsındır, emeğini verdin, geceni gündüzünü harcadın. Bir anda karşındaki insan dedi ki ya şu da olmadı, yeniden mi yapsak? Hani böyle bir delilenme noktası vardır o anda. Sabırla işine tekrar devam edeceksin. Evet, 26 Aralık'tan sonra kafandaki soru işaretlerinin cevabını alacağın, bazı olayların netlik kazanacağı ve artık bir takım şeylerin farkında olacağın bir süreç. Aile bireylerin, anne, baba, kardeşler vakit geçirebilirsin. Evliysen çocuğunla, karınla vakit geçirebilirsin. Kısa bir yılbaşı tatili belki düşünüldü. Yurt içi, yurt dışı buraya gitme durumu söz konusu. Bazı akreplerimiz o kadar yorulmuş ki, o kadar fedakarlık, o kadar ödün vermiş ve öyle bir ihanete uğramış ki ne yapacağını, nasıl düşüneceğini şaşırmış. İşte bu haftadan sonra daha kesin, daha kararlı olarak karşı tarafa duygularını, düşüncelerini aktaracak.
Evet, boşanmalar, nafaka davası, çocuklarla ilgili problemler belki gündemde. Şimdi içe dönüş, iç dünyanla hesaplaşma, kendinle baş başa kalma durumların söz konusu olmuş olabilir. Sabırla hareket edersen, belki dediğim gibi bu hafta, bu ay sana o kadar çok kötü geldi ki, aksilikler geldi, kazalar geldi, ihanetler geldi, yalanlar geldi. Ama işte bunlardan kurtuluyorsun. Belki parça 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 doğradılar seni. Ruhunu ezdiler, kırdılar. İşte şimdi toparlanma zamanı. Ve öyle bir çıkacaksın ki ortaya, geçmişi geride bırakarak, hedeflerinden emin olarak ve yavaş giden, durağan giden işlerine hız kazandırarak, çabanla, hayatının kontrolünü kendi eline alarak tekrar başlangıç yapıyorsun ve ertelediğin hayatın, ertelemiş olduğun bir takım şeyleri de yoluna koyma çalışmaların var. Ve bu da senin için gayet iyi, olumlu yansıyacak. Evet, çok fedakarlık yapıp, çok mücadele edip ama değerinin bilinmemesi bazılarınızda bir tükenmişlik moduna sokmuş olabilir. Hak etmedim diyebilirsin. Evet, bazen çok fazla iyilik yapıyoruz ya, hak etmediğimiz şeyler oluyor ama yapacak bir şey yok. Çok fazla ödün vermişsin. Çok fazla tolerans göstermişsin. İşte artık bunlardan vazgeçeceksin. Duyguların seni yönlendirebilir ama mantığı elden bırakma. Hayatında sürpriz bir gelişme gündeme gelecek. Hani böyle bir akıntıya bıraktım, ne olacaksa olsun der ya bazen insan. Yok, sen artık daha planlı, daha olumlu hareketler yaparak, ayağın yere sağlam basarak başlangıç yapıyorsun. Bu da sana olumlu yansıyacak. Biraz böbrek ağrıları, biraz tansiyon iniş çıkışları bugünlerde birazcık böyle sizi zorlayabilir. Ya çok yoğun çalışıyorsunuz ya ayakta çalışıyorsunuz gün boyu, dinlenmeye fırsatınız olmuyor. Lütfen kendinize de zaman ayırın. Özellikle ailevi konular, aile büyükleri, eşler, çocuklar bu haftada gündeminizi kaplayabilir sevgili Akrep Burcu kardeşlerim. Olumlu düşün, olumlu şeyler sana yansısın. Haydi bakalım, hakkında hayırlısı olsun. Unutmayın, hayatta acı olaylar da yaşıyoruz, mutlu olaylar da yaşıyoruz. Çok güvendiğimiz insanın çok büyük darbesini de yiyoruz. Hiç tanımadığımız insanın bir anda bize çok dost olduğunu da görüyoruz. Hayat böyle. Yani sürprizlerle dolu. Önemli olan kendinize değer verin.
Kendinizin kıymetini bilin. Kimse için aşırı fedakarlık yapmayın. Hadi bakalım, her şey gönlünüze göre olsun. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için DM'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Hayvanlarımız önceliğimiz olsun. Hayvanlarımızın mamasını, suyunu vermekten kaçınmayalım. İmkanınız varsa da hayvan sahiplenin. Güzellikler, sağlık, huzur, bereket sizi bulsun. Allah'ım herkese kalbinin ekmeğini yedirsin. Kalbinizden, gönlünüzden geçenler hayırlısıyla sizi bulsun. Sizleri seviyorum. Yaradanıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.